küsmek nedir bilir misin? Küsmek dürüstlüktür, çocukçadır ve ondan dolayı saftır, yalansızdır. Küsmek seni seviyorumdur, vazgeçememektir. Beni anlatır küsmek. Kızdım ama hala buradayım. Gitmiyorum, gidemiyorumdur. Küsmek nazlanmaktır. Yakın bulmaktır. Benim için değerlisindir. Küsmek sevdiğini söyle demektir. Hadi anla demektir. Küsmek umuttur. Acabaları bitirmektir. Emin olmaktır. Yani diyeceğim o ki ben sana küstüm. Nazım Hikmet'in çok anlamlı bir şiiri. Umutlarınızın gerçek olacağı, yaşamınız boyunca sağlık, mutluluk, başarılarla dolu nice yıllar diliyoruz. İyi seneler arkadaşlar.